Hamzaçebi.
Sayın Başkan, varsayalım ki burada bir önerge verildi. Bu önerge Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlet değildir hükmü var bu önergede. Anayasaya aykırılığını ileri sürdük. Siz bunu işleme koyacak mısınız Sayın Başkan?
Hayır efendim, o buna örnek teşkil etmez efendim.
Nasıl örnek değil işte?
Teşkil etmez efendim, evet.
Anayasaya aykırılığın cinsleri mi var yani?
Evet.
Hafif aykırı, tam aykırı, ilk üç maddeye aykırı, diğerlerine aykırı. Böyle bir şey olur mu Sayın Başkan? Cumhurbaşkanı'nın görevi olmayan bir konuda Cumhurbaşkanı'na ödenek verilemez. Bu bütçe hakkına da aykırıdır. Parlamento bütçelerle yürütme organına verdiği ödenekleri denetleme hakkına sahiptir. Cumhurbaşkanı görevi olmayan bir konuda ödenek veriyorsunuz. Parlamento bunu kesin hesap kanunuyla denetleme imkanına sahip değil. Bütçe ilkelerine, anayasanın bütçeyle ilgili hükümlerine de aykırı Sayın Başkan.
Evet, teşekkür